Merhaba arkadaşlar. Ali Murat Hoca ile Türkçe derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde rehberlik yapacağız. Evet, T Y T son ay Türkçe'de ne yapmalıyım, ne yapacağım sorusu öğrencilerimizin kafasında. Bakalım ne yapacağız? Evet arkadaşlar, özellikle dil bilgisinden çok sıkıntı yaşıyorum diyen arkadaşlarım garanti soru üzerinde durmalı. Hocam nedir bu garanti soru? Şimdi arkadaşlar kolaydan zora doğru ben bir sıralama yapmaya çalıştım. Yani en kısa sürede toparlayabileceğiniz konular. Baktığımız zaman Ö S Y M ses bilgisinden hemen hemen her yıl soru soruyor. Ve son ay günlük beş on dakika ayırarak işte bazı kelimeleri ve bazı alt başlıkları öğrenirseniz, üzerinde durursanız çok rahat ses bilgisini arttırabilirsiniz. Mesela Ö S Y M ünlü düşmesini, ünsüz düşmesini, benzeşmeyi, yumuşamayı çok fazla soruyor. Yani son aylık süreçte şu ses bilgisini yapamayan arkadaşlarım, dil bilgisini yapamayan arkadaşlarım çok rahat toparlayabilir. Ve buradan büyük bir ihtimalle soru yine gelecek. Evet, hemen devam edelim. Cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri de arkadaşlar hemen hemen her yıl çıkan bir konu ve burada soru, soru tarzı çok fazla değişmiyor. Yani bir ya da iki kalıptan geliyor. Onun için küçük bir kağıda e, cümlenin ögelerinde soruları yazın. Birkaç tane istisnai durum var. Onları yazın, duvarınıza asın ve gözünüzün önünde bulunsun. Tabii ki bunları baştan sona çalışın demiyorum arkadaşlar. Çünkü dil bilgisi bir ay böyle baştan sona çalışmayla toparlanacak bir şey değil. Garanti soru üzerinde odaklanın. Devam edelim. Noktalama işaretleri. E, bütün noktalama işaretlerini gözden geçirmeniz mümkün mü bu süreçte? Hayır. Geçirseniz bile e, aklınızda kalması çok fazla mümkün değil. Niye? Çünkü deneme çözüyorsun, A Y T çalışıyorsun, ezber yapıyorsun. Onun için arkadaşlar Ö S Y M'nin üzerinde odaklandığı, çok fazla soru sorduğu üç dört tane noktalama işareti var. Ve öğrenciler bu üç dört noktalama işaretini çok fazla karıştırıyor. Nedir bunlar? Virgül, noktalı virgül ve e, iki nokta, üç nokta. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bunların çıktığı durumlar nerelerde kullanıldığına bir göz atın. Evet, hemen devam edelim. Fiilimsiler. Fiilimsilerden hani hemen hemen her yıl soru soruyorum. Bazı yıllar sormuyor. Fakat fiilimsiler kolay bir konu olduğu için üç tane fiilimsimiz var. Ekleri ezberliyoruz ve nerelere geldiğini öğreniyoruz, bitiyor. Yani şunu arkadaşlar çalışan bir öğrenci bir günde halleder.
Soru gelmesi durumunda çok rahat edersiniz. İşte arkadaşlar bundan sonrası birazcık zorlaşıyor. Ee, yazım kuralları, ekler, sözcük türleri. Özellikle dil bilgisinde çok iyi değilseniz bu üçlüye çok fazla girmenizi istemem arkadaşlar. Çünkü toparlamanız çok zor. Ha buradan dört beş tane soru gelmiyor mu? Geliyor. Fakat dediğim gibi dil bilgisinde sıkıntısı olan arkadaşım bir ayda bu kısmı toparlamakta zorlanır. Ha, İlla ki bakmak istiyorsanız arkadaşlar yazım kurallarında Ö S Y M'nin çok fazla sorduğu kısımlar var. var. Mesela D'nin yazımı, K'nin yazımı, kısaltmaların yazımı ve bazı e, istisnai birleşik kelimelerin yazımından sorabiliyor. İsteyen Türk Dil Kurum, Kurumu'nun yazım kılavuzuna ve onun e, baş kısmındaki açıklamalara göz atabilir. Evet, dediğim gibi arkadaşlar dil bilgisi temeli zayıf olan ve yapamayan arkadaşlarım şu son kısımda zorlanır. Eklere çok fazla girmenizi tavsiye etmem. Sözcük türlerine, sözcükte yapıya çok fazla girmenizi tavsiye etmem. Ha soru gelmeyecek mi? Gelecek. Fakat dil bilgisi zayıf olan arkadaşlarım burayı toparlayamaz ve tam tersi zaman kaybeder. Dil bilgisi iyi olan arkadaşlarım ne yapacak? Bu kısımlara yüklenecek. Çünkü en az üç dört tane, dört beş tane soru geliyor ve bu kısımda kendisini geliştirecek. Evet, hemen devam edelim. Son dört yılın soru analizi. Evet arkadaşlar, bununla ilgili ben de e, bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Nedir hocam bu analiz? Şimdi arkadaşlar Ö S Y M üst üste soru tarzlarını sorabiliyor. İşte son dört yılın mesela ses bilgisinden nasıl sormuş? Sözcük türlerinden nasıl sormuş? İşte cümlenin öğelerinden nasıl sormuş? Bunları e, bir araya getirip bir incelerseniz, vaktiniz olursa soru tarzına alışmış olursunuz ve Ö S Y M e, sorduğu zaman, sınavda karşınıza çıktığı zaman panik yapmazsınız. Bu son dört yılın analizi bu açıdan çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazla zamanınızı almadan paragraf için ne yapacağız hocam? Tabii ki paragraf için arkadaşlar deneme çözmeye devam edeceğiz. E çünkü ne kadar seri deneme çözersek paragrafı o kadar çabuk geliştiririz diyelim. Ve sınavda başarılar, görüşmek üzere.